Hayırdır Bulcum, ne bu havalar böyle ya? Elinde silah böyle kaşlarını çatmışsın, bu tarafa doğru bakıyorsun.
Öyle durduğuma bakma abla ya, çok canım sıkılıyor.
Canın neden sıkılıyor Bulcum?
Herkesle kavga ettim abla. Yeni bir arkadaş arıyorum. Hemen gidip mega kutu aç benim için. Yeni bir karakter lazım artık.
Daha yeni Dynamike geldi ya Bulcum ya, onda da mı kavga ettin hemen?
He yok abla ya, onunla uzaktan konuşuyoruz. Yanına gidince dinamikleri patlıyor da.
Evet arkadaşlar, bugün dükkanımızdaki ücretsiz hediyelerimizi açacağız. Burada iki tane mega kutumuz var. Bunlardan bir tanesinden karakter çıkar diye düşünüyorum. Hemen ilkini açalım. Oo, 6 geldi. Vallahi karakter çıktı. Acaba hangi karakter? Hadi hadi hadi. Sonuncuyu açıyorum. Ya Carl geldi arkadaşlar. Carl geldi. Yeni karakterimiz geldi. Allah'ım ya, Bull var ya, bunu duyunca çok sevinecek. Şimdi hemen diğer hediyelerimizi alalım. Allah'ım ya, çok heyecanlı. Hemen şu mega kutuyu da açalım. Bakalım bundan ne çıkacak? Bundan kalan 5 verdi ya. Neyse tamam, bundan çıkmadı ama olsun ya. Yeni karakterimiz var artık. Biraz sonra onunla beraber oynayacağız. Hemen şu hediyelerimizi de alalım. Ücretsiz hediyelerimizi. Şuradan bakalım başka ne varmış. Şunu güç puanımızı alalım. Bunu da yeni karakterimize verelim. Hemen onu yükseltmek istiyorum. Neredesin bakayım? Aynen burada kal. Hemen ona verdik güç puanımızı. Şuradan hemen elmaslarımızı alalım. Allah'ım ya, bugün çok güzel geçecek video. Büyük kutumuzu da alalım. Güç puanlarımızı. Tamamdır. Bununla geçtik. Şimdi şuradan ücretsiz rozet paketimiz var. Onu da alalım. Rozetimizi de aldık. Son olarak ücretsiz kutumuz var. Onu da aldık. Allah'ım ya, hemen oyuna geçmek istiyorum. Carl'ı çok merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu ve tanışmak istiyorum hemen. Bakalım neredesin? Bakalım bakalım neredesin? Tamam, burada. Hemen onu yükseltelim. Ondan sonra maça geçeceğiz. Carl'la oynamak için var ya sabırsızlanıyorum ya. Bugün videoya girerken sadece Bull'la görevleri yapacaktık. Ama karakter çıkması o kadar sürpriz oldu ki bize. Hemen maçımıza başlayalım o zaman.
Let's uncover the mystery of history.
Ya sen ne tatlı konuşuyorsun öyle. Allah'ım ya, peltek peltek konuşuyor bir de. Çok tatlı değil mi? Neyse hadi oyunumuza devam edelim. Şuradan hemen odaklı oynayalım birazcık. Oğlum ben bunu çok sevdim ya. Vallahi atıyor atıyor geri döndürüyor, çok güzel. Tamamdır. Gelsene, nereye gidiyorsun? Hemen hasar aldı diye kaçtı, gördünüz mü? Şu kutuları da toplayalım. Oyunumuza güzelce devam edelim. Şurada bir tane de enerji var. Onu da almaya gideceğim şimdi. Şunu hemen alayım. Ama birazcık uzun vuruyor. Şimdi enerji toplamamız lazım. Oğlum ben alacaktım o enerjiyi. Nasıl alırsın ya? Vallahi bak sinirlendim ha. Ultimi bassam acaba? Ultimi basabilirim bence. Aynen. Oğlum niye basamadım ultiyi? Kanka bak.
Beni sinirlendirdin ha ama ultimi basamadım ha. Geliyorum bak, geleceğim. Seni almadan geri dönmeyeceğim, haberin olsun. Seni alacağım burada, geri dönmeyeceğim, haberin olsun yani. Sinirlendim şu anda. Oo, ultiye bak. Ultiye bakın arkadaşlar. Vallahi ben bunu çok sevdim ya. Gazda da olsa alırım ama enerjimi. Enerjimi alırım yani, o kadar vurdum sonuçta. Tamam neyse şu aşağı doğru gidelim. Oo, bunlar ne? Ha, bunları ilk defa görüyorum. Allah. Oğlum kocaman oldum. Oo, vallahi birinci olduk ya. Adam gaza ölmüş ya. Ben de var ya heveslenmiştim kocamanken adam öldüreceğim diye. Hemen bir maç daha girelim. Vallahi ben çok sevdim ya. Çok eğlenceli bir karaktermiş.
Triangulation rocks the nation.
Bence bir birincilik daha gelir ya. Ben çok alıştım şimdiden bu karaktere. Baksanıza çok tatlı geliyor ya. Konuşmaları falan böyle peltek peltek konuşuyor Allah'ım ya. Neyse hadi enerjilerimizi toplayalım, hemen kill almaya geçelim. Oğlum şimdiden 8 kişi kaldık ya. Daha yeni başladık oyuna hemen. Hemen ne birbirinizi öldürüyorsunuz? Bu ne kin ya? Neyse şu enerjimizi de alalım. Yukarıdan mı devam etsek aşağıdan devam edelim. Oğlum ama birazcık yavaş gidiyoruz. Sanki yavaş yürüyoruz gibi geldi bana. O altındaki şey tekerleri mi sürtüyor yere? O dumanlar nereden çıkıyor ki? Vallahi tekerleri sürtüyor ya. Ben bunları oyundan sonra bir yağlayayım ya ben bunları. O şu ikisini birden atsam. Vallahi alırım şu ikisini birden ama bak çalmaya geliyor. Çalmaya geliyor Rosa. Vermem bunları sana, vermem. Kesinlikle vermem bunları sana. Uzak dur buradan. Vallahi alırım seni ha. Öldürürüm bak, ulti falan bassan da fark etmez bana. Oğlum ulti bassa da vallahi canını çok azaltıyor ya. Bence ben bu ikisi kapışırken Allah 3 kişi mi kapışıyor? Oo Nita varmış ya burada saklanmış, bir de ulti açmış, ben de açarım. Allah canıma bak. Oğlum vallahi ölüyordum az kalsın. Vallahi ölüyordum ya, son anda kurtuldum. Oo yine kocaman oldum. Geldim, şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksınız? Oo tek hesaplaşmaya kaldık. Vallahi hesaplaşmaya kaldık. Nerede şimdi bu? Oğlum az önce burada değil miydi ya? Nasıl hemen kayboldu? Allah Allah. Nereye gitti ki bu şimdi? Kanka elma dersem çık, armut dersem çıkma, tamam mı? Elma. Bak geliyorum şu. Oğlum ya gaza mı öldün ya? Ya niye gaza ölüyorsunuz ya? Gelin şurada çarpışalım işte beraber.
Groundbreaking. So much ignorance, so little time.
Vallahi iki maçtır birinci oluyoruz ya. Bakalım bu sefer birinci olabilecek miyiz? Hemen enerjileri toplayarak başlayalım. Zaten hep öyle başlangıç yapıyoruz. Ama güzel oluyor arkadaşlar. Enerjileri toplayınca böyle yenilmez oluyormuş gibi hissediyorum kendimi ya. Böyle herkesi öldürecekmişim gibi hissediyorum. Bir kişi aramızdan ayrıldı bile ya. Ben burada enerji topluyorum. Vallahi ikincisi de gitti. Ben hala enerji topluyorum. Bunlar birbirleriyle çarpışıyorlar. Siz de gidin enerji toplayın ya. Bu kutuları boşa mı koymuşlar? Allah Allah. Şurada bak yine çatışma var. O tarafa doğru bir bakayım ya. Birazcık bulaşayım, salça alayım. Belki canları azaldıysa alırım ben bunları. Selam.
Vallahi çok tatlı duruyordun ya. Söyler söylemez çıktı karşıma. Allah, Shelly geliyor. Kanka bir dakika konuşalım. Ama niye bana ateş etmiyor ki? Niye kanka ateş etmedin? Canın azalana kadar neyi bekliyorsun ya? Ultiyi mi bekledin gerçekten? Neyse şunu da aldık. Aa, burada büyütücü şeyimiz var, enerjimiz var kocaman. Oo, şuna bakın ya, kocaman oldum. Ama artık böyleyken bir tane kill almak istiyorum ya. Şuradan enerjileri de çalalım <laughs> Allah'ım ya. Aa bak bu ikisi birbiriyle çarpışacaklar. Yine ben birinci olacağım kesin. Bak izleyin şimdi arkadaşlar. Şuna bir oo, ikisini birden götürdüm vallahi, birini aldık. Ama o aldı. Tamam, şuna da ulti açtık. Of ya, çok güzel oldu. Vallahi bu maçta da birinci olduk ya. Bence var ya hiç beklemeden bir maç daha girelim. Ben çünkü o kadar çok alıştım ki Carl'a ve çok sevdim ya. Ultisi valla çok güzel değil mi? Böyle 360 derece dönüyor sürekli etrafında. Çok komik hem de. Konuşması da çok tatlı. Hemen yine enerjilerimizi alarak başlayalım şuradan. Bunu alalım bir önce. Oradan Jackie geliyor. Tamamdır. Bull da aşağıda kendini bir gösteriyor bir saklanıyor. Bir gösteriyor bir saklanıyor. Hani ne olsun istiyor anlamadım ki yani. Neyse şu Jackie ile bir meselemiz var. Onu bir halledelim. Ya kankacığım bak oraya giriyorsun ama yani ben senin orada olduğunu biliyorum. Allah vallahi vallahi canımı azalttı. Ama ben alırım seni, sinirlendim şu anda bak ha. Bull da beni kovalıyor senin yüzünden, canımı azalttın işte ya. İyi mi oldu şimdi? Allah'ım ya. Hoş, oğlum bu ne oldu şimdi? Jackie de Bull'u kovalıyordu. Böyle bir tuhaf bir saçma bir şey oldu ya. Arka arkaya böyle herkes birbirini kovalıyor. Bak bana yaklaşmayın ha. Vallahi canınızı okurum. Ha en son ikiniz birbirinize düşersiniz böyle. Ben de ulti açacağım. Ben de aç... Ya ama. Ultimi niye açamadım ki? Yine birinci olacaktım, ne güzel. Komboya bağlamıştım.
I'm detecting seismic activity.
Bence bu kadar tek hesaplaşma yeter arkadaşlar. Yani başka bir mod falan oynayalım. Ne yapalım? Sonuncu da birinci olamadık zaten. Yani sonuncu maçta birinci olamadık. Elmas kapmaca oynayalım. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Bence elmas kapmacada da yani yüksek performans gösterir. Bizim takıma da Jessie ile Rosa geldi. Vallahi bence güzel takım olduk. Ben beğendim takımı ya. Bunu var ya biz net alırız ya. Şuradaki ilk elması toplayalım direkt. Oo, bu Leven geliyor oradan, bak çimenlere saklandı. Oğlum bak sen daha bizi tanımıyorsun ha. Ben daha tanıtmadım sana kendimi. Allah o karşıda da Jesse varmış. Karşıda da Jesse varmış. Ben bizim Jesse bana atıyor zannettim. Gerçi öyle bir şey pek mümkün değil ama. Kendi gitti, tareti kaldı Allah'ım ya. Nasıl böyle oluyor? Çok saçma ya. Allah vallahi öleceğim galiba. Allah'ım canıma bak. Vallahi ölüyordum az kalsın. Kanka şuna saldıralım beraber. Oo çok güzel. Vallahi çok güzel. Tamam bütün elmaslar bizde. Ama ölmememiz lazım. Ama bunlar hep saklanıyor. Olmaz ki böyle ya. Bulacağım bir dakika, bulacağım. Bulacağım bir dakika. Oo ultimi de açarım böyle. İşte seni öyle önüne geçerim. Allah'ım ya çok heyecanlandım. Elim ayağım titriyor şu an, ölecektim az kalsın. Neyse tamam önüne gidiyoruz. Vallahi çok güzel ya takım. Çok iyisiniz. Helal olsun ya. Vallahi bu bir şeyler yapıyor, denemeye çalışıyor, aramıza atlıyor falan ama yazık ya, ölüp duruyor. Vallahi üzüldüm şu anda Bull için. Ama bugün Bull için yeni karakter çıkarttık. O yüzden ben çok mutluyum yani aslında. Üzülüyorum dediğime bakmayın yani. Bull çünkü arkadaş buldu. Çünkü adı Bull. O yüzden arkadaşı kolay buldu.
Vallahi son saniyeler ya, biz kesin kazandık bu oyunu. Baksanıza 11 tane elmas almışız. Onlar daha hiç alamamış ki. Öldüremiyorlar ki yani. Tam öldürüyorlar ama elmas alamıyorlar ki. Bu oyun elmas kapmaca yani. Son 3, 2, 1 ve maç bitti. Biz kazandık. Tabii ki de biz kazandık ya. Carl varken hem de yıldız oyuncu olarak kazandık. Carl'la beraber son bir elmas kapmaca daha oynamak istedim. Şimdi bu maçı da kazanacağız kesin. Şimdi hemen şuradan ilk elmasımızı alarak başlayalım. Allah'ım ya, yine bu gelmiş karşıya ama bu sefer Barley'de de var. Barley'de de birazcık aslında beni ürkütüyor ya, bilmiyorum ama dede olduğu için olabilir belki. Değil mi? Barley'de de orada saklanıyorsun da ben seni görüyorum yani, biliyorum orada olduğunu. Aslında biraz ileri doğru gideceğim ama korkuyorum ya. Her seferinde ben ilk atlıyorum böyle on tarafa doğru, hep en önce ölüyorum. Böyle ilk 2 saniyesi geçiyor, ölmüş oluyorum ya. Sinir oluyorum o yüzden. Çok yaklaşmak istemiyorum. Ama bu sefer iyi, takım hepsi beraber önden gidiyor, bence çok güzel. Ya Barley'de de bak çimenlere girip atma ya, görüyorum seni. Şişenin geldiği yer belli oluyor, oradan atsan da fark etmiyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse tamam, 5 tane elmasımız var şu anda, yine öndeyiz biz. Bakalım bu maç nasıl bitecek. Bence yine birinci olacağız ya. Hatta var ya, ben yine yıldız oyuncu olacağım. Şuraya şöyle de geçsem ve ulti açsam ikisini birden alır mıyım? Vallahi aldım ya. Allah vallahi çok az canı kaldı. Ha, tamam. Tamam aldık arkadaşlar. Allah'ım ya çok güzel oldu. Vallahi bu Carl'ın ultisi çok güzel ya. Öldüm ama şu anda hiç umurumda değil yani. O ultiyle oraya girip aldım ya ikisini de. Vallahi çok keyifliydi. Tamam, son bir elmas var. Bir elmas da aldıktan sonra 15-20 saniye geçirip oyunu direkt kazanıyoruz zaten. 10 elmasımız oldu bile. Son 15 saniye. Vallahi bu maçta çok kolaydı ya. Bunlar niye bu kadar kolay geçiyor? Birazcık karşı taraf dirense aslında. Ben yine ultimi açtım, oralara daldım falan ama olmadı. Neyse şöyle alsak onu da alamadık. Olsun ya, tamam vallahi kazandık maçı. Allah'ım ya çok güzeldi. Bugün neredeyse bütün maçları kazandık Carl'la beraber. Ve yine yıldız oyuncu olarak bitirdik. Çok eğlenceli bir videoydu. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.